Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile beraberiz. Şimdi arkadaşlar bir tane bilgisayarınız vardır. Dandik. Bu dandikte oyun oynamak istiyorsunuz. Ne oynayabilirsiniz? Onu söyleyeyim. PlayStation 1 oyunları oynayabilirsiniz. Atari oyunları oynayabilirsiniz ve CSGO oynayabilirsiniz. Evet. <clears throat> CSGO oynayabilirsiniz. Mesela atıyorum. Mesela internetiniz yoktur. Mecbur ya Atari oyunları oynayacaksınız ya da PlayStation 1 ya da PlayStation 2 oyunları oynayabilirsiniz. Şimdi benim internetim olmadığı için bakın şurada bir dakika fareye görebilirsin. Bak şurada şey var. PES 2025 var ama ben bunu indiremedim. Neden? Çünkü internetim yok. %50'sini indirdim. %50 bir şey kalsın. Neyse, konumuz neydi? Eski oyunlar oynamak için arkadaşlar şöyle bir durum var. Şu uygulamayı kurmanız lazım. Şu. Açalım. Bakalım. Şu uygulamayı kurmanız lazım arkadaşlar. Evet. Eski ama şöyle bir durum var. Siz bunu kurarken yabancı kaynaklardan kurun arkadaşlar. Çünkü Türkler pek iyi anlatmamış. Şimdi bunun BIOS ayarı var. İndireceksiniz. BIOS indireceksiniz. İşte bir sürü şey var. Ayarı var. Onların hepsini indireceksiniz. Evet. Şöyle bir şey açtı. Evet. Team. Neyse. Bunu oynayabilirsiniz. Bir de şöyle bir kol alırsınız. Tamam mı? Şöyle bir kol alırsınız. Ve oyununuzu oynarsınız. Tamam. Yani 800 TL'lik değil de 30 TL'lik bir kol alsanız da işinizi görür. Yani şu joystickler olmaz. Kaliteli olmaz. Bir de garantiye girmez. Hepsi o kadar. Şimdi ayarları yapıyorsunuz. Bak bende kaç tane oyun var. Göstereyim size. Tabii bu oyunlar beleş. İndirebilirsiniz. Tamam mı? ISO diyorsunuz. Bak. Bomberman. Evet. Bomberman. E-Futbol. Hugo. NASCAR, Need Speed, Ronaldo, Sony, Street Fighter ve Win Eleven 2002 var. Evet. Şimdi diğer oyunlara bakarım. Burada game var. Bak bu game oyun demek. Pardon, yanlış yere Enter basacaktım. Bakın burada bir sürü oyun var. Pardon. Aa, yanlış yere basıyorum hep. Şuraya tıklayalım. Oyunların megabaytı çok düşük ama bunu dosyalardan ayırmanız lazım.
Evet. Burada oyunlar var. Grand var. Yani bu şey neydi oyun ismi ya? GTA'nın geçmişi. Vervel var. Evet. Vervel var. Mortal Kombat var. Bir sürü oyun var arkadaş bak. Pepsi Man var. Resident Evil var, 3 var. Yu-Gi-Oh var. Sizin de bilgisayarınız kaldırmıyorsa bu oyunları ya da Atari oyunlarını oynayabilirsiniz. Ha, ben emülatör oyunu oynamak istiyorum diyorsanız da bir dakika. Şunu indirebilirsin. Bu emülatör. Yani Android'deki oyunlarını oynamaya yarayan bir şey. İsmi neydi bunun ismi? LD Player 64 arkadaşlar. Tamam mı? İndirin ve kolayca oynayın. Eğer çok istiyorsanız şu PSP'nin kuruluşu ile ilgili size video atabilirim. Yabancı bir kaynaktır. Çünkü Türkler YouTube'da çok geriler. Yani hiçbir şey anlatmıyorlar. Yani bu PSP'nin kuruluşunu bile ben yabancı kaynaklardan öğrendim. Tamam mı? Yorumlara yazın. Size nasıl kurulduğu ile ilgili bir video bulayım. O videonun linkini aşağıya bırakırım. Siz de izler yaparsınız. Çünkü bir daha uğraşmak istemiyorum. Çok uğraştırıcı. Ekran ayarı var. BIOS ayarı var. Var da var. Ama Atari oyunları var mesela. Atari oyunlarını da şöyle göstereyim. Şimdi şöyle bir şey göstereyim size. Küçük bir şey gibi göstereyim size. Bak. ISO. Hemen Win 11'a gidelim. Steam var. Bak. Şimdi şuradan sesi kapatalım. Şöyle sesimizi kapatalım da telif yemeyelim bakalım. Çalışacak mı çalışmayacak mı görelim. <clears throat> Şimdi telefonla çekiyorum arkadaşlar. Bak. Analog kapalı ve güzel bir PlayStation 1 oyunu. Evet.
Tamam, böyle uyarılar çıkması lazım. Normalde burada ses geliyor. Bakın şimdi Bararo Face şarkısı çalacak. Size canlı canlı göstereyim. Sevdiğiniz oyunlar varsa indirebilirsiniz. Tabii her oyunu bulmak çok zor. Bu mesela Beşiktaşlı, Galatasaraylı halini bulamadım. Mesela vardır, illaki vardır. Bunun için yazılım bilmeniz gerekiyor. Hayır, teşekkürler. Evet arkadaşlar. Böyle bir güzel bir emülatör. Tabii Blue Star var. Ondan sonra Blue Star var. Başka ne var? Bir sürü emülatör var. Gemolop var. Ve güzel bir oyun oynayabiliyorsunuz. Tabi laptopta oynamak sıkıntılı. Çünkü laptop çok ısınıyor. Bunu indiriyorsun, kurması, işte oyunu indirmesi, çıkartması, antivirüsten geçirmeniz bir sürü bir şey. Ama görüntü çok güzel değil mi? Evet arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Tabii benim şu anda normalde ben teknoloji kanalıyım ama cebimde param olmadığı için maalesef böyle videolar çekmek zorundayım. Şu anda telefonun kamerasıyla çekiyorum. Asgari ücretle çalışan birisiyim arkadaşlar. Bir şey diyeyim mi? Şu anda ekrandaki çözünürlük telefondaki çözünürlükten daha düşük. Ama telefon çok net gösteriyor. Çünkü ekran küçük. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Evet arkadaşlar. Mücadele. Ya eski oyunlar gibi de yoktur. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ha, bu adam çocuk büyümüştür. Be çocuğu olmuştur be. Evet. Dünya Soccer Win Eleven 2002. Bir tuşa bas diyor. Ama nerede tuş? Karanlıktan göremiyorum ki. Herhangi bir tuşa bastım. Kabul etmedi. Evet. Bastım bak. Evet. Şimdilik benden bu kadar. Detaylı video için lütfen 10.000 beğeni, 10.000 abone bekliyorum. Ha, böyle oyunlar istiyorsanız da sizi oyun kanalıma beklerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.